Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yine AYT'de Türkiye'nin ekonomik faaliyetleri konusu içerisinde hayvancılık, Türkiye'de gerçekleştirilen hayvancılık faaliyetleri. Bir önceki konumuz Türkiye'de tarımdı arkadaşlar. Hayvancılık da aslında tarımsal faaliyetler başlığı altında gerçekleştirilen bir ekonomik faaliyet olarak bilinir. Ancak biz bunu ayrı bir konu olarak değerlendireceğiz. Nedir hayvancılık? Hayvancılık arkadaşlar ekonomik değeri olan hayvanların et, süt, yumurta, yün, deri gibi ürünlerinden faydalanarak bu hayvanların beslenmesi veya arkadaşlar ticari faaliyetlerde kullanılmasıdır. Yani pazarlanması arkadaşlar hayvancılık faaliyeti olarak gerçekleştirilir. Yalnız burada hemen konuya başlamadan önce veya giriş yaptıktan hemen sonra küçük bir notumuzla arkadaşlar devam edelim. Türkiye'de hayvan sayısı çok fazla. Ancak hayvan sayısı fazla olmasına rağmen Türkiye'de hayvancılıktaki bazı problemlerden, sorunlardan dolayı arkadaşlar hayvancılıktan elde edilen verim düşük olarak bilinmektedir. Türkiye'de hayvancılıktaki verimi arttırmak için peki neler yapmalıyız arkadaşlar? Bir defa hayvan soylarını ıslah etmeliyiz. Islahtan kastımız arkadaşlar melez, çiftleştirme yöntemleri ve hayvancılıkta en yüksek verimi elde etmek için en iyi ırka ulaşma yönündeki çalışmalara hayvan soylarının ıslah edilmesi olarak bilinir. Yem üretimi ve tüketimi arttırılmalı arkadaşlar. Otlak ve meralar ıslah edilip yani korunup arkadaşlar aşırı ve erken otlatma önlenmeli. Aşırı ve otlatma olduğu zaman otlak ve mera alanlarımız daralacaktır. Ya da erken otlatma gerçekleştiği zaman arkadaşlar bu bitki örtüsünün büyüyüp gelişmesine engel teşkil eden bir durumdur arkadaşlar. Zaman tanımayacak bitkinin büyüyüp genişlemesi için arkadaşlar. Yine besi ve ahır hayvancılığı yaygınlaştırılmalı. Yani kapalı mekanlarda arkadaşlar kaliteli yemlerle arkadaşlar gerçekleştirilen hayvancılık faaliyetleri besi ve ahır hayvancılığı olarak bilinmeli. Erken kesimler önlenmeli. Bunun da nedeni arkadaşlar erken kesimler önlenmeli ki hayvancılıktaki verim veya birim başına veya hayvan başına elde ettiğimiz ürün miktarı artsın. Ancak erken kesimler maalesef Türkiye'nin hayvancılıktaki en önemli sorunlarından bir tanesi. Hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmeli. Bugün baktığımız zaman arkadaşlar özellikle kırsal kesimde arkadaşlar bilimsel anlamda hayvan hastalıklarıyla mücadele çok sınırlı. Dolayısıyla bu da hayvancılıktaki verimi düşürüyor. Yine ulaşım, pazarlama, teşvik ve benzeri uygulamalar geliştirerek arkadaşlar Türkiye'deki hayvancılığı geliştirmemiz mümkün. Burada iki nokta karşımıza çıkıyor. Türkiye'de uygulanan hayvancılık yöntemleri arkadaşlar. Otlak ve mera hayvancılığı, besir ve ahır hayvancılığı. Peki nelerdir bunlar?
Şimdi mera ve otlak hayvancılığı dediğimiz zaman arkadaşlar özellikle doğal koşullara bağlılığın olduğu hayvancılıktır. Yani insanlar ilkbahar ve yaz aylarında ne yapıyor? Hayvanlarını alıp arkadaşlar yüksek yayla dediğimiz platoluk alanlara çıkarıyorlar. Kışın ise kapalı ahırlarda besliyorlar. Bu hayvancılık türünde doğal koşullara yani yağış ve sıcaklık koşullarına bağımlılık söz konusu olduğu için verimde arkadaşlar, verimde hayvancılıkta elde edilen verimde bir istikrarsızlık söz konusu. Yani tıpkı tarımda nasıl ki biz sulamada doğal koşullara bağlı olduğumuz zaman verimde dalgalanmalar gerçekleşiyorsa hayvancılıkta da arkadaşlar doğal koşullara bağlılığın olduğu mera hayvancılığında üretimde yıldan yıla dalgalanmalar söz konusu olur. Yine genelde soyları ıslah edilmemiş hayvanlar kullanılır. Türkiye'de maalesef arkadaşlar ülkemizin büyük bir kısmında otlak ve mera hayvancılığı yani açık arazide gerçekleştirilen mera hayvancılığı uygulanmaktadır diyoruz. Peki besi ve ahır hayvancılığı nedir arkadaşlar? Özellikle modern çiftlik ve ahırlarda kaliteli yemlerle veteriner eşliğinde arkadaşlar hayvanların sürekli olarak sağlıklarının kontrol edildiği ve doğal koşullara bağlılığın en az olduğu, et ve süt veriminin yüksek olduğu hayvancılık yöntemidir. Besi ve ahır hayvancılığının şöyle bir avantajı var. Hayvancılıktaki verim arkadaşlar istikrarlı bir şekilde devam eder. Yani düzenli bir artış veya düzen söz konusudur arkadaşlar. Niye? Çünkü üretimde doğal koşullara bağlılık azdır. Türkiye'de besi ve ahır hayvancılığını unutmuyoruz arkadaşlar. En yoğun gerçekleştiği bölgemiz Marmara bölgesidir. Niye? Çünkü Marmara bölgesinde hayvan ve hayvan ürünlerine yönelik talep yani tüketim fazla olduğu için, çünkü nüfus burada fazla, nüfus fazla olduğu için talep ve tüketim fazladır. Dolayısıyla besi ve ahır hayvancılığı burada yaygın bir şekilde gerçekleştirilir. Şimdi dilerseniz Türkiye'de gerçekleştirilen başlıca hayvancılık faaliyetleriyle devam edelim arkadaşlar. Büyükbaş hayvancılık özellikle arkadaşlar Türkiye'de büyükbaş hayvanlar arasında en fazla yetiştirilen tür sığırdır arkadaşlar. Yaz aylarının özellikle yağışlı geçtiği, gür, çayır ve otlakların bulunduğu Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz yaylalarında arkadaşlar mera hayvancılığı şeklinde büyükbaş hayvancılık yapılır. Özellikle arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesinde yani Erzurum, Kars yöresinde ve Doğu Karadeniz'de otlak ve mera hayvancılık şeklinde yapılırken büyükbaş hayvancılık arkadaşlar Marmara bölgesinde besi ve ahır hayvancılığı yani kapalı alanlar gerçekleştirilir. Verim yüksektir arkadaşlar. Özellikle manda yetiştiriciliği ise Karadeniz bölgesinde ve sulak alanda manda yetiştiriciliği gerçekleştirilir diyor. Küçükbaş hayvancılık ise arkadaşlar Türkiye'de en çok yetiştirilen hayvan türü koyundur. Türkiye'de en çok yetiştirilen hayvan türü koyundur. Bozkırların geniş yer kapladığı İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da bu faaliyetler Bu faaliyet yoğun olarak gerçekleşti. Koyun yetiştiriciliğini özellikle unutmuyoruz. İç Anadolu ve Güneydoğu'da gerçekleştirilir. Niye? Çünkü buradaki doğal bitki örtüsü nedir arkadaşlar? Bozkırdır. Peki bunun dışında nerede yetiştirilir? Güney Marmara'da, yani Bursa ve çevresinde de arkadaşlar koyun yetiştiriciliği söz konusudur. Yine küçükbaş hayvancılığın bir diğer üretim ürünü olan arkadaşlar keçi yetiştiriciliği söz konusudur. Türkiye'de başlıca iki tür keçi yetiştiriciliği söz konusu. Bunlardan biri kıl keçisidir. Özellikle ülkemizde Akdeniz bölgesinde yoğun bir şekilde gerçekleştirilir. Niye Akdeniz bölgesinde? Çünkü bu Toroslarda arkadaşlar engebeli araziye uyum sağlamıştır kıl keçisi. Ancak son dönemde üretimi sınırlandırılmıştır veya yetiştirilmesi sebebi de arkadaşlar buradaki bitki örtüsünü tahrip etmesi bu kıl keçisi yetiştiriciliğinin sınırlandırılmasına sebep olmuştur. Bir diğer keçi yetiştiriciliği arkadaşlar tiftik keçisi. Unutmuyoruz, tiftik keçisi, buna Ankara keçisi de denir. Ülkemizde özellikle Ankara ve çevresinde yetiştirilir. Bunun da yünü arkadaşlar çok kaliteli olduğu için arkadaşlar daha çok yünü için, yani etinden ziyade yünü için arkadaşlar tekstil sanayisinde kullanmak adına Ankara keçisi veya tiftik keçisi yetiştirilir diyoruz. Bir de arkadaşlar kümes hayvancılığımız var. Peki kümes hayvancılığı neydi? Yumurta veya beyaz et ihtiyacını karşılamak için tavuk, kaz, hindi gibi hayvan türlerinin yetiştirilmesidir. Üretim alanının en yaygın olduğu bölgemiz arkadaşlar tabii ki kümes hayvancılığı Marmara bölgesidir. Hatta şöyle daha genel bir ifade kullanalım. Büyük şehirlerin çevresinde daha çok üretimi yaygındır. Niye? Çünkü bu büyük şehirlerin çevresi önemli pazar alanlarıdır ve tüketim alanlarını oluşturduğu için burada arkadaşlar yoğun bir şekilde kümes hayvancılığı yapılır diyoruz. Ha, özel olarak bir bölge söylerse sorularda size sorarsa Marmara bölgesini örnek olarak vermemiz mümkündür. Yine bir diğer ekonomik faaliyet arıcılık arkadaşlar. Ülkemiz bildiğiniz gibi 4 mevsimi belirgin olarak yaşayan, aynı anda farklı iklim koşullarının yaşandığı, yer şekillerinin engebeli, üç tarafının denizlerle çevrili, ortalama yükseltisinin fazla gibi özelliklerinden dolayı iklim koşullarının çeşitlilik gösterdiği bir ülkedir. Buna bağlı olarak da bitki örtüsü arkadaşlar çeşit açısından son derece zengindir. Peki bunun ne gibi bir avantajı var? Tabii bunun diğer ülkemizdeki işte doğal ve beşeri anlamda sağladığı avantajların yanı sıra ekonomik anlamda da katkısı şudur. Arıcılık dediğimiz arkadaşlar hayvancılığın arkadaşlar gelişmesinde bitki örtüsünün miktarı ve çeşitliliği son derece önemli bir yere sahiptir. Özellikle arkadaşlar Türkiye'de Rize ve çevresinde, yine Muğla ve çevresinde, Hakkari'de arkadaşlar o bölgenin karakteristik olarak üretilen ballar. Mesela Rize'de anzer balı, Muğla'da çam balı, yine Hakkari'de çiçek balı, yine Ordu arkadaşlar, Ordu ili Türkiye'de önemli arıcılık ürünlerinin gerçekleştirildiği illerimiz içerisinde yer alıyor. Tekrar ediyoruz, Türkiye'de bitki örtüsünün zenginliği arkadaşlar arıcılık faaliyetinin de gelişmesine olanak sağlamıştır. Arkadaşlar bir diğer ekonomik faaliyetimiz ipek böcekçiliği. İpek böcekçiliği aslında çok eskiye dayanan bir hayvancılık faaliyetidir. Özellikle ne tür bir hayvancılık faaliyetidir ona bir açıklık getirmekte fayda var. Dut ağacının yaprağıyla beslenen bir tırtıl var arkadaşlar. Dut ağacının yaprağıyla beslenen bu tırtıl özellikle ipek böcekçiliği yani şöyle söyleyeyim, dut ağacının yaprağıyla beslenen tırtılın arkadaşlar ürettiği ürün ipek olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle ülkemizde arkadaşlar Güney Marmara'da yoğunlaşmıştır. Tabii biraz daha geçmişe gidecek olursak arkadaşlar, Türkiye'de ipek böcekçiliğinin en fazla geliştiği ilimiz Diyarbakır arkadaşlar. Bunun da nedeni geçmişte Diyarbakır'da yoğun oranda dut ağaçlarının varlığıyla alakalıydı. Ancak günümüzde tabii artan nüfusla birlikte bu dut ağaçlarının tahrip edilmesi maalesef burada ipek böcekçiliğini de ne yapmıştır arkadaşlar? Sınırlandırmıştır. Hatta bugün durma noktasına gelmiştir. Hatta geçmişte Diyarbakır'da işlenen puşinin, tabii ipekten yapılan puşinin Almanya'da Berlin'de gerçekleştirilen bir festivalde birinci olduğunu da biliyoruz. Böyle bir bilgiyi de paylaşmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar demiştik ki Diyarbakır geçmişte, ancak son dönemde Güney Marmara'da Bursa ili ön plandadır. Ancak tabi son yıllarda maalesef suni yani yapay ipek üretiminin gerçekleşmesine bağlı olarak hayatımızda her şeyde olduğu gibi burada da yapay veya suni ipek üretimi maalesef bu faaliyeti geriletmiştir diyoruz arkadaşlar. Tabi neyin ham maddesini oluşturur? Dokumanın arkadaşlar. Tekstil sanayisinin ham maddesini oluşturur diyoruz. Arkadaşlar balıkçılık yine hayvancılık faaliyetleri içerisinde gerçekleştirilen bir ekonomik etkinliğimizdir. Türkiye'nin üç tarafının sularla çevrili olması, zengin akarsu ve göllere sahip olması Türkiye'de aslında balıkçılık potansiyelini arttıran faktörler içerisinde yer alır. Ancak okyanuslara kıyımız yok. Okyanuslara kıyımız olmadığı için açık deniz balıkçılığı yapılamıyor. Bununla birlikte üç tarafının denizlerle çevrili olmasına, akarsu ve göl açısından zengin bir potansiyele sahip olmasına rağmen maalesef ülkemizde balıkçılık üretiminde yeterli oranda mesafe kat edilmemiş durumda arkadaşlar. Şimdi Niye Türkiye'de yeterince balıkçılık gelişmemiştir? Türkiye'de balıkçılığın yeterince gelişmeme nedenleri mesela ülkemizde artan nüfusa bağlı olarak kıyıların aşırı bir şekilde kirletilmesi maalesef. Kaçak ve usulsüz ya da aşırı avlanma. Şimdi haberlerde bazen görüyoruz hamsi sezonu açıldı vesaire şeklinde, av yasağı kalktı şeklinde. Maalesef arkadaşlar insanların aşırı usulsüz avlanması, kaçak avlanması devlet tarafından bu olaya bir sınırlandırma ve yasak getirmesine sebep olmuştur. Buna uyulmamasından dolayı da Türkiye'de balıkçılık gelişmiyor. Yine balıkçılığın kıyı balıkçılığı şeklinde yapılması, yani açık okyanuslara açılabilecek bir potansiyelimiz yok maalesef. Balık ürünlerini değerlendirecek sanayi tesislerinin az olması ve bulunmaması ya da pazarlama olanaklarının yetersiz olması, teknolojimizin yetersiz olması, yani burada teknolojiden kastımız nedir? Soğutma sistemleri bulunan teknelerimizin veya gemilerin olmaması. Şimdi mesela baktığımız zaman Norveç, Kanada, Japonya, Çin gibi ülkelere baktığımız zaman bunlar yılın 6, 7, 8 ayında soğuk okyanuslara giderek arkadaşlar burada balık ve balık ürünlerini veya deniz ürünlerini avlıyorlar. Ama ülkemizde maalesef bu anlamda bir ekonomik etkinlik söz konusu değil diyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de hayvancılıkla alakalı sorulmuş bir sorumuz var geçmişte ÖSYM tarafından. Bu soruyu bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar sorumuzda diyor ki Türkiye'de mera hayvancılığı gider azalırken besi ve ahır hayvancılığı artmaktaydı. Besi ve ahır hayvancılığı neydi arkadaşlar? Kapalı mekanlarda kaliteli yemlerle veteriner eşliğinde modern çiftliklerde gerçekleştirilen hayvancılık türüydü arkadaşlar. Şimdi demiş ki hangisi Türkiye'de mera hayvancılığı giderek azalırken besi hayvancılığı giderek artmaktadır? Hangisi bu değişimin nedenlerinden biri değildir diye bir soru var arkadaşlar. Demiş ki A şıkkında besi ve ahır hayvancılığın maliyetinin daha az olması. Hayır, biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Besi ve ahır hayvancılığın maliyetinin daha az olması bu değişimin nedenlerinden biri değildir. Çünkü besi ve ahır hayvancılığın maliyeti mera hayvancılığından daha fazladır. Çünkü bu tesisleri kurmak, bu tesislerde çalışacak personeli belirlemek, bu tesislerdeki barınacak olan hayvanlar için gerekli yemi temin etmek, bunların hepsi arkadaşlar ekonomik anlamda bir maliyet gerektirecektir. Dolayısıyla A şıkkı bu değişimin nedenlerinden biri değildir. Evet, B'de besi ve ahır hayvancılığında çevresel etkiler daha azdır. Doğrudur. Bu nedenlerden biridir. Çünkü hani yer seçme gibi bir zahmete girmiyorsunuz. Mera alanları giderek daralıyor maalesef arkadaşlar. Doğrudur. Besi ve ahır hayvancılığının yer seçiminde daha esnek olması. Evet, çünkü kapalı alanda yapıyorsunuz. İklim olayından herhangi bir şekilde etkilenmek söz konusu değil. Yine besi ve ahır hayvancılığında verim daha yüksek olduğu için arkadaşlar son dönemde ülkemizde besi ve ahır hayvancılığı daha fazla tercih edilen hayvancılık yöntemidir diyoruz. Doğru cevabımız Adana şıkkı olacaktır.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'de bir diğer ekonomik etkinlik ormancılık arkadaşlar. Bir defa ormanlardan tomruk, kereste, çeşitli odun, kağıt, selüloz, reçine, sığla yağı, ilaç ve benzeri amaçlarla yararlanmaktayız. Tabi aynı zamanda ormanlar birçok hayvan türüne ev sahipliği yapmakta. Yine birçok endemik bitki türüne ev sahipliği yaparak ülkemizde hem ekonomik anlamda bu anlamda bir faydası var, hem de aynı zamanda ekonomik anlamda ormanlarımızdan yararlanmaktayız. Turizm amacıyla veya dediğimiz gibi bahsettiğimiz ürünleri üretmek adına. Arkadaşlar ülkemizde geçmiş dönemlerden bakacak olursak coğrafyanın babası Strabon'un şöyle bir sözü var arkadaşlar. Manisa'dan yani Sart'tan yola çıkan bir maymun, Manisa dediği bölge şurası arkadaşlar. Sart, o zaman Manisa'ya verilen isim. Sart'tan yola çıkan bir maymun ayakları yere değmeden arkadaşlar Tuşba dediğimiz, yani Tuşba Van'ı kastetmiş. Tuşba'ya kadar ilerleyebilirmiş. Bir seyahatnamesinde arkadaşlar Strabon'un söylediği bir ifade bu. Sart'tan yola çıkan bir maymun Tuşba'ya kadar ayakları yere değmeden ilerleyebilirmiş ki bu da geçmişte Anadolu'nun yoğun bitki örtüsüyle kapladığının en önemli ipuçlarından bir tanesidir diyoruz. Ancak maalesef günümüzde Anadolu bölgesinde, Anadolu'da nüfusun artmasına bağlı olarak Türkiye'de hayvancılıkla birlikte, ormancılıkla birlikte maalesef bitki örtüsü arkadaşlar daralmış durumda. Ancak ülkemize son dönemde gerçekleştirilen faaliyetlerle birlikte hatta 11 Kasım'da Türkiye'de 81 ilde yapılan bir etkinlikle ağaç dikme, fidan dikme etkinlikleri gerçekleştirildi. Bu da ülkemizdeki bitki örtüsünün koruma veya genişletme adına yapılan önemli hamlelerden bir tanesidir. Şimdi ülke topraklarımıza baktığımız zaman topraklarımızın %28.6'sı arkadaşlar ormanlık arazilerden oluşmakta. Bilindiği üzere arkadaşlar ormanlık arazilerimizin yoğun olarak bulunduğu yerler kıyı bölgelerimizde arkadaşlar yoğunluk kazanmıştır ve Karadeniz bölgesi bu anlamda ilk sırada yer alıyor. Karadeniz bölgesini Akdeniz bölgesi, daha sonra Ege, Marmara, Doğu Anadolu, İç Anadolu takip etmekte arkadaşlar. Türkiye'de orman arazisinin en az bulunduğu bölgemiz arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi olacaktır.